Ve bir tartışmada restoranlar üzerinden sürüyor. Zira bazı restoranlar rezervasyon yapmak için artık kapora almaya başladı. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Başkanı Ramazan Bingöl ve Tüketici Federasyonu Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü şimdi konuğum olacak ve bu konuya açıklık getirmeye çalışacağız. Hoş geldiniz diyorum öncelikle her iki konuğuma da.
Hoş bulduk, hayırlı yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ramazan Bey, dilerseniz sizinle başlayalım. Öncelikle nedir bu uygulama, neden uygulanıyor bir anlayalım. Sonra da ne kadar yaygın, hangi şehirlerde restoranların yüzde kaçı uyguluyor rezervasyon için kapora alma kuralını, bu yeni gelen uygulamayı sizi dinleyelim, buyurun.
Öncelikle bu zaten uygulanan bir durumdu ama son yıllarda artık maalesef ki o hale geldi ki insanlar, belli bir kısım için söylüyorum, işletmeleri çok ciddi zarara uğratmaya başladı. Bu yöntem aslında dünyada ve Avrupa'da hemen hemen her yerde yaygın. Türkiye'de de spesifik restoranlarda vardı. Kendine göre özel, kendine göre bir kural olmuş. Daha müşterisi salona az, müşterisi çok olan restoranlar. Ama şöyle bir şey olmaya başladı Meltem Hanım. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Biz bunu çok sık yaşadığımız için artık biz de bu yönteme geçtik ve uzun zamandır bu yöntemi uyguluyoruz. Nasıl? Yine biz kendi sıra gecesi yapıyoruz. VIP odada özel sıra gecesi. Veyahut da Ramazanlarda veyahut da işte hafta sonları çok yoğun. Diyor ki ben Ramazan'da zaten yer yok. 20 kişi geleceğim, 10 kişi geleceğim diyor ve siz ona 10 kişilik bir yer ayırıyorsunuz. Bir başka müşteri arıyor, ben 10 kişi geleceğim, diyoruz ki yerimiz dolu, maalesef size alamayacağız. Bunu hepsine sıralayabilirsiniz. Tam iftar saati oluyor. Arıyorsun müşteriyi, telefonca cevap vermiyor. Kapalı, gelmiyor. 10 kişilik, 20 kişilik, 3 tane böyle onlu masa olduğunu düşünün. 30 kişilik masanız boş kalıyor. Bunun o bir tarafı da 30 müşteriye yer yok diyorsun. Sonra bu insana ulaşamıyorsun. Aradığında diyor ki ya ben hastaydım, işte yolda kaldım. İyi de güzel kardeşim bunu diyorsun. O zaman sen arayacaksın, diyeceksin ben gelemiyorum, burayı bir başka müşteriye ver. Dolayısıyla artık bu uygulama çoğalıyor ve doğru ve haklı buluyorum. Demin dediğim gibi kendi işletmemde de yapıyorum. Diyelim özel VIP sıra gecesi yapıyorum. Sanatçıyı çağırmışız. Sanatçılar gelmiş. Her şey hazır. Gelmiyor. 10 kişi, 20 kişi. Niye gelmedin? Hastaydık. Yolda kaldık. İşte şu.
Bir şey yapamıyorsun, bir yaptırım yapamıyorsun. Dolayısıyla bu çok doğru ve bütün Türkiye'deki restoran lokantalarda belli bir limit üstü uygulanması lazım. Şunu da söyleyeyim, zaten gruplarda mutlaka sözleşme yapar işletmeler ve belli işletmeler. Bunun içinde oteller ve diğerleri de geçerli. Siz 50 kişilik nişan yapacağım diyorsunuz. Şu tarihte ben, başka birisi geliyor diyor ki ben şu tarihte nişan yapacağım, yerim dolu diyorum. Ama sonra siz son 10 gün kala biz nişanı yapmıyoruz. Ne olacak burası? Dolayısıyla %30'lara varan kapora, %50'lere varan kapora almak çok normal ve doğal. Bunun ben tüm Restoran ve Turizmciler Derneği Genel Başkanı olarak işletmelerimizin zarara uğramaması için tüm Türkiye'ye yayılmasını özellikle destekliyorum.
%30 kapora dediniz ama şimdi daha yemek yememiş insanlar için nasıl bir neyin %30'u kadar kapora alınacak? Yani uygulanabilirliğini anlamaya çalışıyorum açıkçası.
Şöyle Meltem Hanım.
Rezervasyon yapılıyor. Hani telefonumuzla genelde yapıyoruz bunu hızlıca. Hani akşam 7'de 5 kişi geleceğiz, 6 kişi geleceğiz gibi.
Evet.
Bir yandan da onun ödemesini mi çıkacağız? Nasıl olacak? Yani pratikte nasıl gerçekleşecek bu?
Şöyle iki tarz var biliyorsunuz bizim sektörde. Bir fix menü dediğimiz, bir de alakart dediğimiz. Bu fix menüde mutlaka kapora alınır. Yani ben 50 kişi geleceğim ya da 10 kişi geleceğim.
Evet, onda sorun yok.
Menü 1'i yiyeceğim. Menü 1 bellidir. 300 TL'dir. O %30'u şu kadar tutar. Artık alakartta da ortalama bir şey bellidir bir yere gidiyorsanız. Yani diyelim bir işletmeye gidiyorsanız statüsü de, dekoru da, yemeğine göre 200 liradan 500 liraya, 1000 liraya kadar adam başı tutuyordur artık. Biz bunun sepet diyoruz. Belli. Nasıl markette bir sepet şeyi vardır.
Ortalama bir şey alınıyor o zaman oradan da, değil mi?
Ortalama bir fiyat, isterseniz 10 kişi geliyorsanız o restoranda ortalama 300 liraysa işte %30'u şu kadar eder ve onu artık bakın siz belki müşteri gözüyle bakıyorsunuz o açıdan tamam. Ama artık para ödeme çok kolay. Telefondan bir dakikada 30 saniyede IBAN'ı gönderdi mi restoranta parayı gönderiyorsunuz. Çok basit bir şey.
Tamam, saat 5'ten sonra biraz zor oluyor ama tamam, yine de bu detaylar bulunsun aklımızda.
Çok yayılması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Avukat İbrahim Güllü'ye de dönmek isterim ama çok kısa bir de şunun yanıtını alabilir miyim? Diyelim ki ben kaporayı verdim. Sizin söylediğiniz gibi bir %30'luk bir kısmını ödedim. Ama hastalandım, siz de bahsettiniz, ya da başka bir şey oldu, planım iptal oldu. Paramı geri alabiliyor muyum, alamıyor muyum?
Burada iki tane inisiyatif var. Doğal olarak alamazsınız. Ama o önceden haber ettiyseniz, işletme de oraya yine bir müşteri aldı ise, yani ticari kaybı o uğramadıysa bu tamamen artık o işletmenin inisiyatifine kalmış. İster öder ister ödemez. Yani ev alıyorken nasıl kapora veriyorsunuz?
Tamam. Evet.
O artık şeye kalmış oluyor değil mi? Normalde kanunen de vicdanen de isterse kaporayı ödeyemeyebilir alan kişi. O biraz işletmenin zarar, kar zarar dengesine bağlı. Ama ödemeyebilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Hemen İbrahim Bey'e dönmek istiyorum. Size de şunu sormak isterim. Restoranlar bu durumu suistimal edebilir mi? Yani biraz önce de sorduk, bazı şeyler inisiyatife bağlı diye açıkladı Sayın Bingöl de. Kaporamı geri alamazsam neler yapabilirim? Haklarım var mı? Ve daha da önemlisi aslında uygulamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Tüketici hakları gözünden baktığınızda siz de bir dinleyelim lütfen, buyurun.
Teşekkür ederim Meltem Hanım. Şimdi öncelikle bu uygulama çok sık karşılaşılan bir uygulama değil, Ramazan Bey'in söylediği gibi, ama bu toplu rezervasyonlarda işte sıra gecesi örneğini verdi. Bu tür şeylerde evet, bu tür uygulamalar ve fix menü diye tabir ettiğimiz yerlerde bu tür rezervasyonlar söz konusu ve yapılmakta. Şimdi kapora hukukumuzda Türk Borçlar Kanunu'nun 177. maddesine göre sözleşmeye bağlanma parası veya bağlanma payı olarak değerlendirmek lazım. Eğer kapora sözleşme hiç ifa edilmemişse ya da gereği gibi ifa edilmemişse bu durumda sözleşmede kusurlu olan tarafa bakmak lazım. Bir de olaya mücbir sebep açısından bakmak lazım. Eğer mücbir sebep olayı söz konusu ise işte diyelim ki bir yangın çıktı, orası restoran yandı veya hizmet ifa edemedi. Bu tür mücbir sebeplerde tüketicinin zaten yasal olarak kaporayı geri alma hakkı söz konusu. Onda hiçbir sebep yok. Ama sözleşme ifa edilmemişse veya gereği gibi ifa edilmemişse burada kusurlu olan tarafın kim olduğunun tespiti gerekiyor. Eğer karşı taraf, yani hizmet veren kusurlu ise tabii ki bu durumda kapora veren tüketici, müşteri bunu kusuru oranında olmak kaydıyla geri alma hakkına sahip. Bu Türk Borçlar Kanunu'nun 177. maddesinde geçerli. Ramazan Bey'in vermiş olduğu ev alımlarındaki kapora olayında ise satışın gerçekleşmesi şartı var. Yani dolayısıyla Ramazan Bey'in verdiği buradaki örnek tam da bu olay için uygun bir örnek değil. Dolayısıyla tüketicinin de müşterinin de hakkı var.
Bir de fiyat var. İbrahim Bey biliyorsunuz.
Daha doğrusu her iki tarafın da hakkı olduğunu söyleyebiliriz. Mücbir sebep varsa zaten kapora her halükarda geri iade edilir. Sözleşme gereği gibi ifa edilmemişse ya da hiç ifa edilmemişse bunu ifa edilmeme sebebi, gerekçesi nedir? Kusur kimdedir? Ona göre belirlenir. Eğer müşterek kusur varsa o zaman yine ortak bir noktada buluşulup, yani garameten dediğimiz hakkaniyet ölçüsünde karşılıklı indirim söz konusu olabilir veya iade söz konusu olabilir.
Aslında restoran tarafından kaynaklı bir kusur değil de rezervasyonu yapan kişi anlamında düşünecek olursak birdenbire o aktivite yapılacak her neyse, bir akşam yemeği olabilir, bir başka bir çalıştay olabilir, başka bir şey olabilir. Bu iptal edilirse bunu haber vermek şartıyla restorana bu durumda kaporamı alabiliyor muyum? Ya da alamazsam ne yapabilirim?
Şimdi bu durumda
Meltem Hanım,
Yani yapan taraftan kaynaklı bir sıkıntı varsa.
normal şartlarda
Meltem Hanım, İbrahim Bey de arazi, yani kitabi farklı, arazi biraz teoriyle pratik farklı işliyor bazı konularda.
Evet.
Bugün siz nereye, hangi otele, hangi yere git?
Tamam, ona gelelim. Önce bir İbrahim Bey'in cevabını alalım bu konuyla ilgili. Sonra da ona dönelim. Buyurun.
Şimdi eğer hizmet veren kişi, yani restoran, işletme, eğer herhangi bir kusuru söz konusu değilse, sözleşmede edimini yerine getirmiş, rezervasyonu sağlamış, masasını ayırmış ise, burada müşteriden, tüketiciden kaynaklı bir kusur söz konusuysa tabii ki bu durumda kaporanın iadesi söz konusu değil. Ama işletmeden kaynaklı bir kusur durumu söz konusuysa kapora tabii ki kusur durumuna göre oranlaması bu mahkeme kararıyla, mahkeme aracılığıyla tespit edilebilir.
Değil o zaman, tamam.
Kusur oranında iadesi söz konusu olabilecektir tabii ki.
Yani dolayısıyla bizden tüketici tarafından kaynaklı yani gidememe, gecikme ya da başka bir şey olup da iptal gibi bir şey söz konusu olduğunda bu kaporayı alamıyoruz. Çünkü biz yazılı bir sözleşmede yapılmıyor bununla ilgili, öyle değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Evet, evet.
Yazılı bir sözleşme yok çünkü ortada. Genel bir uygulama şeklinde sahada yapılan böyle bir uygulama var.
Yani, doğru. Burada tamamen sözleşme serbestisi kurallarının da geçerli olduğunu hatırlatmakta fayda var Meltem Hanım. Çünkü taraflar, iki tarafta karşılıklı eğer yazılı bir akit yaptılarsa, sözleşme yaptılarsa buradaki hükümler geçerlidir. Burada kaporanın miktarı, oranı veya nasıl iade edilecek konuları hüküm altına alınabilir. Ama dediğim gibi mücbir sebep varsa kaporayı alan işletmeden kaynaklı kusur durumu söz konusuysa tabii ki sözleşmede yazsa bile kapora iade edilmez denilse dahi kaporanın iadesi mümkündür.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ramazan Bey, siz buyurun, bir şey söylüyordunuz, yarım kaldı o sırada.
Şimdi Meltem Hanım, her şey kitabi olmuyor bazı anlarda. Biraz da vicdani ve arazi dediğimiz yani gerçek bir şey var. Bir kere artık Türkiye'de özellikle belli bir şeyi asmış işletmeler ve belli başlı gruplarda sözleşmesiz hiçbir şey olmuyor. Kesinlikle. Bu çok yaygınlaşıyor ve doğru. Şimdi bizim o kadar çok başımıza geliyor ki meslektaşlarımız, bunu sizin aracınızla duyurmamız lazım. Onun için de teşekkür ediyorum. Ya bir işletme Ramazan, diğer günler yeri yok. İnsanlar, yüzlerce insan arıyor, yer yok diyorsun. Ama bir sürü insan da rezerve yapmış, gelmiyor. Ve bu gelmeyenlerin %90 küsürü, bak net söylüyorum bunu ben 4 tane işletmesi sahibi olan biri olarak söylüyorum. %90 küsür de maalesef ki halkımız gelmeyeceğini söylemiyor.
Rezerve saati, iftar saati geldi. İnsanlar benim defalarca biz tartıştık. Niye? İftar saati insanlar gelmiş, oturacak yer yok. Ama orada 5 tane masa boş. Buraya ben oturacağım diyor insan. Diyoruz ki rezervesi var. Arıyorsun, cevap vermiyor. Müşteriyi alıyorsun, yarım saat sonra geliyor. Ya da hiç gelmiyor. Bu sefer ayaktaki insan diyor ki ya boş masaya beni almadı.
Evet, gelip de bekleyen kişi de burada bir mağduriyet yaşıyor. Ben sizi çok iyi anlıyorum o anlamda. Hem gelip bekleyen kişi, evet, boş bir masa varken orada beklemesi çok anlamsız oluyor.
Kesinlikle. Siz bir restoranta gittin. Pardon.
Bir de tabii Covid gibi bir dönemden çıktık aslında. Yani bu aşamada eğlence sektörü olsun, yeme içme sektörü olsun, buradaki işletmeciler gerçekten zor bir dönemden geçti. Zor ayakta kalmaya çalışan yerler. Dolayısıyla da yani belki de bu rezervasyonları biraz daha sadakati artırma anlamında bir artış sağlayabilir. Sizin de dediğiniz gibi bu kaporanın talep edilmesi. Sizin söylemek istediğiniz başka bir şey var mı? Eklemek istediğiniz bu konuda?
Son olarak şunu söyleyeyim. Siz kendinizi koyun. Rezervesiz herhangi bir yere gittiniz. Tekrar ediyorum. 4 tane masa boş ve oraya kimse gelmiyor. Siz bu sefer işletmeciyle kavga ediyorsunuz. Beni niye buraya almadınız diye. Bunu lütfen herkesin göz önünde bulundurması lazım. Artık zaten maliyetler, yeni düzen, restoran, lokantalar artık Türkiye'de devrim niteliğinde bir değişikliğe gidiyor. Bunları çok rigid yaşıyoruz ve hatta artık saatler bile konulacak ve başladı bu da. Yani geldiniz, ben akşamleyin bu Avrupa ve dünyada Michelin yıldızlı restoranlarda çok yaygın bir şeydir. Ben akşam 5'te geldim, ben size diyeceğim artık. Ya Meltem Hanım siz 7'de lütfen masayı boşaltın çünkü ben 7'de rezerv aldım.
Yapılıyor. Burada da bazı yerlerde yapılıyor bu şekilde.
Yani geldim 5,
7'ye kadar bu masayı size ayırıyoruz şeklinde söyleyin. 7'ye kadar yediniz yediniz. Yemediniz gitmek zorundasınız. Başka birisine veriliyor çünkü.
parayı ödeyip gitmek zorundasınız. Bu da başladı ve ben bunlara hep hak veriyorum. Çünkü artık yeni bir dönem geldi restoran lokantalar için. Sizin de bizi anlamanızı bekliyoruz. Yani halkımızın.
Son bir söz alabilir miyim?
Maliyetler de yükseldi tabii ki. Tabii ki lütfen buyurun. Ben bir de şunu da sormak istiyorum. Restoranlarda böyle bir uygulamayı görüyoruz. Yani rezervasyonla çalışan başka yerler de var. Restoranlar gibi. Bunlarda da bir kapora talebi daha sonradan başlayabilir mi? Bu buna da yol açar mı diye bir soru geliyor aklıma ama İbrahim Bey buyurun, sizinle de isterseniz devam edelim.
Şimdi evet, öncelikle bu restoranlar için şunu ifade etmek istiyorum. Öncelikle burada mağdur olmayan müşteri memnuniyetini ön planda tutması gerekir işletmelerin. Diyelim ki müşteri rezervasyon yaptı ama diyelim ki hastalandı ya da bir dışarıdan, şehir dışından misafiri geldi ya da başka bir iş görüşmesi çıktı diyelim. Bu durumda kapora almış olması haklı bile olsa, eğer orası boş kalmamış, başka bir müşteriye vermişse ya da müşteri memnuniyetini ön planda tutarak bir jest niteliğinde mutlaka müşterisini memnun etmenin yollarını mutlaka işletmelerimizin ele alması gerekir diye düşünüyorum.
İbrahim Bey, bakın şu araya gireyim lütfen. Bakın İbrahim Bey. İbrahim Bey.
Buyurun Ramazan.
İbrahim Bey, beni duyuyor musunuz? Temel sorunu siz anlamadınız herhalde.
Buyurun.
Temel sorun şu. Kimse arayıp ben hastayım, benim toplantım var, ben gelemiyorum diyenin oranı %10'u geçmiyor. Temel sorun bu. Arasın 3 saat önce olabilir. İnsanlık hali, hasta olur. Ben gelemiyorum desin, biz de başka müşteri alalım. Ama rezerve saati gelmiş hale ne telefona cevap veren var, ne arayan ne soran var. Tabii ki o adam onun parasını geri iade etmeyecek. Temel sorun bu.
Şimdi Ramazan Bey, benim söylemek istediğim genel bir bakış açısıyla, yani işletmelerin haklı bile olsa, benim burada söylemek istediğim şey şu: müşteri memnuniyeti ön planda tutarak eğer bir zarara uğramamışlar ise işletmeler müşteri
Ulaşamıyorlar bir şekilde. Restorandan da ulaşamıyorlar o yüzden.
Zarara uğruyor. Niye uğramasın ya?
memnuniyetlerini ön planda tutup gerekli jesti haklı bile olsalar kapora almakta, bunu yapmalarını ben Tüketici Konfederasyonu olarak beklentimi dile getirdim.
Adamın masası boş kalıyor.
Yoksa dediğiniz şey spesifik olayları ele alarak konuşmadım Ramazan Bey.
Spesifik değil, ne spesifiği?
Diğer konuya gelince,
%90'ı böyle diyorum. Neyin spesifiği? Yani size kalsa bütün lokantalar batar.
diğer konu
Niye ödesin adam? Onun yerine müşteri almamış, onun yerine bir işlem yapmış, masaya yemek koymuş, bir şeyler yapmış. Karşıdaki beyefendi ya da kimse lütfedip ben gelemiyorum demiyor. Biz de onun parasını geri ödeyeceğiz. Böyle bir şey yok. Arar, olur, insanlık hali gelmeyebilir. Ama biz ona bir hazırlık yapıyoruz. Biz onun için servis elemanı tutuyoruz. Onun için orada bir enerji, belki masaya salatasını falan atıyoruz. Lütfedip o da arasın ya.
Şimdi evet, piyasada da şartlar değişiyor.
Ramazan Bey,
Aslında belki de şöyle tamamlamak gerekebilir bu konuyu. Piyasa şartları değişiyor. Zaten çok yoğun bir dönemden çıktık. Yani yoğun derken şöyle, Covid sebebiyle pek çok firmanın işlerinin durduğu, tüketicinin böyle restoranlara, eğlence mekanlarına gidemediği ve pek çok kişinin de işsiz kaldığı bir dönemden sonuçta yeni yeni çıkıyoruz. Dolayısıyla hatta elektrik faturaları, işte su faturaları olsun, işletmeler için farklı farklı giderler de bunlar da yükselmeye de başladı. O açıdan hani verilen sözünde tutulması gerektiği nezaketinin artık daha böyle yaygınlaşabilmesi için bu biraz bana da hakkaniyetli geliyor açıkçası.
Bu kadar basit.
Sadece şöyle bir konu var. Yani çok özel günler dışında, hani bir akşam yemeğine gittiğimizde çok da yoğun olmayan günlerde hani kaporanın istenmesi, ödenmesi hani pratikte nasıl olur bir tek onu düşünüyorum.
Bakın
Ama genel olarak büyük,
Meltem Hanım, benim başıma gelen somut bir örnek verebilir miyim müsaade ederseniz?
çok kısa, çok kısa buyurun.
Hemen bitiriyorum. Somut başıma geldi ya. Özel sıra gecesi 20 kişilik yer ayırdılar. İsmini de vermeyeceğim, önemli biri. 20 kişi. Sıra gecesi ekibini çağırdık. Her şey hazır, gelmedi.
Arıyoruz telefon. Bir gün sonra ulaştık. Niye gelme? İşimiz çıktı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu yüzlerce oluyor. Artık biz o açıdan bir işlem yapılıyorken niye diye bakması lazım toplumun. Sanatçının parasını verdik. Hazırlığın parası gitti. Lütfedin hanımefendi unuttuk. Ya unutabilir mi insan? 20 kişi sen burada yemeğe geliyorsun, sanatçı getirmişsin. O kadar çok oluyor ki inanamazsınız.
Evet, bu tip zararların önlenmesi için de belki bu da böyle bir adım olur. Çok teşekkür ediyorum. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Başkanı Ramazan Bingöl ve Tüketici Konfederasyonu Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü konuğumuz oldu. Bakalım bu daha da yaygınlaşacak mı ya da hangi alanlarda da yaygınlaşmaya başlayacak? Bizler de izleyeceğiz, takip edeceğiz. Şimdi devam edelim. Diğer